Evet, balık geliyor arkadaşlar.
Hocam o direkt bırak. Bırak hocam, bırak gitsin, bırak gitsin. Bırak maşallah.
Evet, Mehmet hocam geldi. Bir dakika olmadı oltaya atalı.
Evet, çekmişi beni bekliyor.
Uğur sen bak senin çekmen gibi mi çekeceğiz Uğur?
Hocam bırak bırak dolan. O birazcık kendini at. Gitsin dolan. Hadi maşallah hocam.
Güzel de parlıyor yem bak.
Ayağının timsahından balığı alacağız.
Orada dolanıyor kayaların arasında yok. Ha, yok yok.
Dolansın hocam, dolansın, orada takılma.
Kayaların arasında sokmam lazım.
Yok ki o orada
Fazla kayaya şey yapmaz, doğru diyor hoca.
Yok yok.
Oralara hep kesebilir oltayı.
Hocam yaklaştır bana.
Az yorsun kendim de.
Biraz uğra.
Maşallah maşallah.
Uğra. Hocam hocam.
Çıktı Uğur, ah Uğur, ah Uğur.
Sen kepçeyi düz tut. Sen kepçeyi düz tut. Düz.
Sen düz tut, hoca soksun ona.
Ben kepçenin içine sokacağım. Sen kepçeyi suya batır.
Tamam. Hadi hocam. İşte bu.
Lan çekiyorum ama Uğur.
Çekiyor musun? Maşallah. Geldi palamut.
Maşallah maşallah maşallah. Hocam bu yemlerden alıyoruz. <laughs>
Ama bu şeyin e, özelliği herhalde. Bu yemin özelliği hocam, evet.
Evet, rastgele.
Yemin özelliği.
Teşekkür ederiz.
Maşallah maşallah.
Ama ben içime doğdu yani. Bak o yem dedi aklımda.
Hocam bir dakika olmadı değil mi Celali?
Yok. Bir dakika olmadı.
Yok tamam.
Bak parlıyor, evet.
Dur güzelim. Dur maşallah. Dur yavrum.
Maşallah maşallah.
Bak yemi de hiç bozmuyor hocam.
Yok, onun güzelliği o diyorum da.
Uğur benim oltaya vuran belki de buydu ha.
Olabilir. Olabilir ki olabilir. Hocam sen sarı şeyini karışmaz.
Tamam.
Rastgele arkadaşlar.